Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahu. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır, sonra bize döndürülecektir. Biz de buraya fani olan bu dünyadan ebedi olan ahiret yurduna irtihal eden Melek hanımefendiye son vazifemizi yapmak için toplandık. Kısaca cenaze namazını tarif edeyim. Allah için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi şeklinde niyetimizi yapıyoruz. Cenaze namazı dört tekbir bir selamdan oluşmakta. Birinci tekbiri aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Cellet Fenâ'nın ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını Allahümme ğfirli hayyina diye başlıyor. Bunu bilmeyenler ise besmele çekmeden Fatiha suresini veya Rabbena dualarını okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağa sola selam vererek nihayete erdirmiş oluyoruz. Cenab-ı Hak kıldığımız ikindi namazını ve kılacağımız cenaze namazını İzzet-i dergâh-ı uluhiyelerinde makbul eylesin. Buyurun. Allah için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli hazırın, değerli cemaat. Rabbimizin ölüm ve ahiret hayatı için birçok ayet-i kerimede tarifini görüyoruz Kerim kitabımızda. Şimdi bir sinir örnek vereceğim, vaktinizi fazla almamak adına. Estaizu billah, Bismillah, Mülk Suresinin ikinci ayeti. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اِلَى آخِرِ ayet. Biz ölümü ve hayatı yarattık. Niçin? Eyyüküm ahsenu amela. Kim güzel amel işleyecek? Topluma, ferde, aile, devletine, milletine, Rabbine karşı kim faydalı, hayırlı işler yapacak diye sınamak, denemek, imtihan etmek için yarattık buyuruyor. Rabbim öyleyse bu kaçış yok. Bu gerçekten, realiteden uzak kalma imkanımız, kurtuluşumuz yok. Rızası doğrultusunda insanlığa, topluma, canlılara, yaratıcısına karşı faydalı ameller yapanlardan ihsan eylesin inşallah. Efendim şimdi Melek validemizi ebedi istirahatgahına toplanmak üzere, defnetmek üzere burada toplandık. Namazımızı eda ettik. Şimdi usulen tezkiye yapacağız. Melek validemizi hâlihazırda hayattayken nasıl tanır, nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi makbul eylesin. Peki ahirete intikal eden evlatlık, komşuluk, kardeşlik, akrabalık vesaire haklarınızı lütfen helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalinizle makbul eylesin. Çok kısa bir dua, alisane duamızı yapalım inşallah. Kabristana gelemeyecek olan kardeşlerimiz açısından. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd ve övgü sanadır Rabbimiz. Ey dün gününün sahibi, bağışlaması bol olan Rabbimiz. Bizi senin yolundan, rızandan, kulluğundan ayırma. Ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri başkalarına muhtaç eyleme. Ya Rabbi dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bütün gazilerimize, şehitlerimize, devletimizin, milletimizin kurucularına emeği geçen herkese ahirete intikal edenlerimize rahmet eyle. Hasreten ve bahusus huzurumuzda şimdi birazdan tevdi edeceğimiz validemiz Melek Hanım'a da lütfunla, kereminle bağışla. Affeyle, taksiratı varsa seyyiyesine, hasenata tebdil eyle.
Kıymetli ailelerine sabrı cemiller ihsan eyle, tuğlu ömürle, muamele eyle. El açıp amin diyen bu manevi duruşu sergileyen kardeşlerimizin de ahirete intikal etmişlerinin cümlesini ruhlarını hediye ediyoruz, lütfen keremen bağışla. Havz-ı Kevser'inden müstefid eyle ya Rabbi. Bizler de ölüm haliyle hallerimize cümlemizi imanla Kur'an selameti nasip eyle ya Rabbi. Amin. Hürmeti Taha ve Yasin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Melek validemizin aziz latif ruhu için, cümle ölmüşlerimizin, gazilerimizin, şehitlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'imizin, devletimizin, milletimizin, ülkemizin selameti için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli cemaat, cenazemiz eski merkez mezarlığa defin edilecektir bilginize. Gitmek isteyenler için de Büyükşehir Belediye'miz tarafından servis aracı kaldırılacaktır.